Buradan Turan Erdem hocamıza da sonsuz sevgilerimizi sunuyor.
Turan Erdem'e sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz kendisine.
Evet. Yani Urfa Spor'a çok emek vermiş bir insan ve Urfa'da amatörde çok sporcu yetiştirmiş hocamızdır.
Selam olsun buradan.
Evet.
Yani biz bazı zaman buradaki liglerdeki maçları seyrederken benim gözümün önüme gelip bize vermiş olduğu taktikleri ben şimdiki Süper Liglerde oynayan hocaların vermiş olduğu taktiklerden bağdaştırıyorum yani.
Evet.
Yani Allah sıhhat afiyet versin. Mersin'de kendisi zaten. Selamlarımı sunuyorum hocam size.
Evet, sevgiler gönderiyoruz. Sen taktikleri oradan alıyorsun, ben de taktikleri İsmail Mutlu'dan alıyorum.
Şimdi
<laughs> İsmail Mutlu abimize sevgiler gönderiyoruz. Halil Savaş abime ve Ali Çizmecioğlu abimize sevgiler gönderiyoruz buradan.
evet, ben o maç nasıl böyle söyleyeyim, biz 13 tane gol attık o maçta. Ben ikinci devre Mehmet Kılıç vardı. Selamlarımı gönderiyorum kendisine. Ben onun yedeğiydim yani.
Mehmet Kılıç.
Evet. Urfa Spor'da da oynadı.
Geçen tribüne geldi, maçı beraber izledik.
Evet. Yani iyi bir santrfordu. Yani hakikaten yani vurduğunu gol edecek bir adamdı.
Evet.
O da 3-4 tane gol attı. Turan Hoca dedi sen de çık. Ben de çıktım yani sahaya. Yani öyle bir maç ki sağdan soldan ama kadro süper bir kadro yani. Şimdi olmuş olsa bütün arkadaşlarımı gözlerinden öpüyorum yani. Yani orta sahada rahmetli Hasan vardı.
Evet, sevgiler gönderiyoruz kendilerine.
Allah rahmet etsin. Rahmetli oldu. Bilir misiniz Hasan'ı?
Hamal Hasan.
Hasan Hamad. He, Allah rahmet etsin. Ben giderdim yanaş.
Lakabıyla tanır Hamal Hasan.
Ha, Hamal.
Urfa'da öyle.
Ben söylemek istemedim İsmail Hocam.
Çok, çok iyi bir insan kişiliği tertemiz.
Evet. Evet. Allah rahmet etsin. He.
Allah nur içinde yatırsın. İyi de bir futbolcuydu.
Çok on numara.
Futbolunu da izledim ben yani.
Evet. Yani öyle şimdi Haluk vardı. Haluk Seçkin vardı.
Haluk Seçkin, evet.
Evet. Biz yani o zamanki kadro süper kadro. Yani benim gol şansım çoktu. Turan Hoca dedi hadi say sen çık. Şimdi 7-0 galip takım ben girdim oyuna. Ya girdiğim gibi ayağıma değen top gol oluyor. Yani o anda da abim tribünlerin önünden geçirken arkadan bir tanesi bağırıyor kendine. Diyor hoca hoca gene kardeşi kafasına top değdi gol oldu.
<laughs>
Yani gol şansım çoktu hocam hakikaten. Yani ceza sahası içerisinde yani o maçta 4 tane gol attık.
Evet.
Yani tarihi bir fark attık.
Evet, iyi yayınlar demiş. Selamlar, sevgiler gönderin hocam demiş. Eski bıraktı çünkü Taraftarlar Dernek.